Herkese merhabalar sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosuyla karşınızdayız. Çiftimizin en güzel fotolarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.